Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Yine harika bir model sizler için hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Modelim bu şekilde hanımlar. Çok güzel, çok çok da zor bir model hanımlar. Dilerseniz motifimizden başlayalım. Bu şekilde ipimi sabitledim. 8 zincir çektim. Bu şekilde zincirin dibine girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yuvaya girdim. Bu şekilde bir trabzan yaptım. Çekmiş olduğumuz beşli zincir bu şekilde bir trabzan oluşturuyor. Bir zincir çektim, 2, ipimi aldım, yuvaya girdim. İkinci trabzan, zincirimizle birlikte 3 4 5. Yuvaları sayalım. 1 2 3 4 5 2 zincir çektim. Zincir yuvamıza girdik. Bu şekilde kapattık. Toplamda 6 tane yuva olmuş oldu. Önce 2 zincir çektim. Yuvaya girdim. Bir trabzan, 2 3 4 5 2 zincir çektim. Bu şekilde girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim, 2 zincir çektim.
Bu şekilde 2 3 4 5, yine 2 zincir, yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. 2 zincir, bir trabzan, 2 3 4 5, 2 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya geçtim. Bir sık iğne girdim, tekrar 2 zincir, 5 tane trabzan dolduruyorum. 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Aynı şekilde devam ediyorum. 2 zincir çektim, yuvaya girdim. Sayalım 1 2 3 4. Son yuvaya girdim, 2 zincir çektim, 5 trabzan giriyorum. Son 2 zinciri çektim. Bir sık iğne girdim, kapattım, bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Sıradaki ipime geçiyorum. İpimi aldım, sabitledim. Motifimi alıyorum. Motifimizin yuvası 6 tane kutucuklardan oluşuyor. Biz yaparken bir tanesini atlıyoruz. Şu yapraklardan 5 tane oluşturuyoruz hanımlar. Ortadaki yuvadan girip üstteki yuvayla sabitliyorum bu şekilde. 2 zincir çektim. Girdim, bir trabzan, 2 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya geçiş yapıyorum. Aynı şekilde ortadan girip üstteki yuvadan giriş yapıyorum. Yine 2 zincir çektim. Bir trabzan, 2, 3. 2 zincir çektim, yine yuvaya girdim, kapattım. Aynı şekilde sıradaki yuvaya giriyorum. 2 zincir çektim, yine 5 trabzan, pardon 3 trabzan giriyorum. 2 zincir, aynı yuvaya girdim, kapattım. Yine aynı şekilde sıradaki yuvaya giriyorum. Bir sık iğne kapattım, 2 zincir, ardından 3 trabzan, 2 zincir çektim, yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğneyi kapattım. Sonuncuyu yapıyorum. Yine ortadan girip üstteki yuvayla sabitliyorum. 2 zincir çektim. Girdim bir trabzan, 2, 3, 2 zincir çektim. Son sık iğneyi girdim. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Motifimizi tamamlamış olduk hanımlar. Modelimize geçiyoruz. Motiflerimizin arasına bu şekilde 5 tane yaprak yapıyoruz.
4 zincir çektim daha önce. 2 sefer tığıma doladım. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. Üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 7 trabzan giriyorum. 7 trabzan girdim. Sıradaki kutuya girdim. Bir sık iğne kapattım. Toplamda 5 tane yaprağımızı yaptık. 4 zincir çektim, ipimi aldım. Arada bir kutu bırakıp sıradaki kutuya girdim. Bir trabzan, aynı yuvaya 2 3 4 4 zincir çektim. Yine bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim, kapattım. Çevirdim. Zincire bir sık iğne giriyorum. 6 7 zincir çektim. Sıradaki trabzanın yanındaki zincire bir sık iğne girdim, kapattım, çevirdim. Önce bir sık iğne girdim. 2 zincir çektim. 1 2 3 4 5 trabzan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bir trabzan girdim, çeviriyorum. İkili zincire bir sık iğne girdim, kapattım. 8 zincir çektim. Bu şekilde trabzanın tepesine girdim, kapattım. Çevirdim. 1 2 sık iğne girdim. Ardından bir zincir çektim. Yaprağımızın bu şekilde dördüncü trabzanına girdim, kapattım, çevirdim. Tekrar bir zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne girdim. 2 3 4 5 6 6 sık iğne girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim, çevirdim. Hemen Son sık iğneye girdim, kapattım. Tekrar çevirdim. Önce iki sık iğne giriyorum. 1 2 3 4 zincir çektim, girdim. Bu şekilde kapattım. 2 3 4 5 6 sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Tekrar çevirdim. Yine aynı şekilde son sık iğneye giriyorum. Kapattım, çevirdim. Önce yine iki sık iğne giriyorum. Ardından 1 2 3 4 zincir girdim. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Yine aynı şekilde çevirip sık iğneye giriyorum. Kapattım. Tekrar çevirdim. Yine 2 sık iğne, ardından 4 zincir. Yine girdim. 1 2 3 4 5 6. Sayalım. 1 2 3 4, tepedeki ile birlikte 5. 1 2 3 4, sonuncu yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çevirdim. Yine aynı şekilde sık iğneye girdim, kapattım. Çevirdim. 2 sık iğne, 4 zincir çektim, girdim bu şekilde. Bir zincir çektim, girdim, bir trabzan, 2 3 4 5 6 7 8. Sıradaki sık iğneye giriyorum. Bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, girdim. Bir sık iğne kapattım. Bakalım.
Evet, aynı şekilde tekrar sıraya 1 2 sık iğne girdim. Sıradaki sık iğneye giriyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Girdim, bu şekilde kapattım. Yine aynı şekilde sıraya 2 sık iğne girdim. Bu şekilde sıradaki sık iğneye giriyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. Pardon, 4 zincir çekmiyoruz. Motifimizi ekliyoruz. Bir zincir çektim. Motifimi aldım. Bu şekilde tersi bana gelecek şekilde ortadaki trabzana girdim, sabitliyorum. Yine çevirip bu şekilde bir zincir çektim. Sık iğneye giriyorum. Kapattım. Sıradaki sık iğneye girdim. 2. Yine sık iğneye giriyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine aynı yere girdim, kapattım. Yine zincirimize bu şekilde 2 sık iğne girdim. Hemen şöyle bir trabzan yapmıştık burada. Tepesine giriyorum. İpimi aldım. Girdim bir trabzan. İlk trabzanla birlikte 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Yine çevirdim. Trabzanın tepesine giriyorum. Bir sık iğne kapattım. Tekrar çevirdim. 1 2 sık iğne. 1 2 3 4 zincir çektim. Girdim. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Yine aynı şekilde çevirdim. Hemen şöyle sık iğneye giriyorum. Kapattım. Tekrar çevirdim.
1 2 sık iğne girdim. Ardından bir zincir çektim. Motifimizi bu şekilde bir yaprağı bırakıp ikinci yaprağın üçüncü trabzana girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim, yine girdim. Bir sık iğne, 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Yine aynı şekilde giriyorum. Pardon. Sık iğneye girdim, kapattım. Çevirdim. İlk olarak 2 sık iğne giriyorum. Ardından 4 zincir. Yine girdim. 1 2 3 4 5 6. Aynı şekilde yaprağımızı tamamlayıp ipimi toparlayıp dönüyorum. Motifimi tamamladım hanımlar. Döndüm. Çok güzel, çok zarif bir model oldu. Gerçekten de harika. Beğenerek sizler için hazırladım. Sürçülisan ettiysek affola hanımlar. Hatalarımız da olabilir. Ama modelimiz gerçekten de çok şık oldu. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.